Herkese merhaba, ben Serkan. Evde Yemek Tarifleri ailemize hoş geldiniz. Bugün kalıp gibi yapmış olduğum yoğurt tarifimi paylaşacağım sizlerle. Sulanmayan, ekşimeyen, nefis bir yoğurt yapmak isterseniz benim yöntemimle evinizde de yapabilirsiniz. Bakın çömleklerde yaptım. Çok kolay ve pratik bir yöntem size söyleyeceğim. Hiçbir zaman da kıvamı, ölçüleri de şaşmaz. Şimdi tadına da birlikte bakacağız. Tekrar bakın, bu kavanozda yapmış olduğum yoğurdum. Gördüğünüz gibi kalıp gibi duruyor. Bu da çömlekte yapmış olduğum yoğurdum. Yine kalıp gibi duruyor. Şöyle bir de tadına da bakalım. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Bakın. Aldığım yeri de gösteriyorum. Bismillah. İnanın böyle bir lezzet yok. Böyle bir kıvam yok. Mükemmel olmuş. Şimdiye kadar yapmış olduğunuz, evde yaptığınız tüm yoğurt tariflerini unutun. Bunu yediğiniz zaman bana hak vereceksiniz ve herkes bu tarifi sizden isteyecek. Daha çok kolay tarif için de beni takip edip videoyu beğenmeden lütfen geçmeyin. Deneyen herkesten de yorum bekliyorum. Hadi başlayalım. İlk aşamamız üç litre günlük sütümüzü ya da çiftlik sütümüzü tenceremize alıyoruz. beş litreden de yapabilirsiniz. Her ikisinin işlemi de zaten aynı. Sütümüzü fokurdayana kadar kaynatıyoruz orta ateşte. Evet, sütümüz fokur fokur kaynamakta. Buradaki aşamamız şu. Önce ocağımı kısık ateşe yakın alıyorum ama fokurdamaya devam edecek şekilde. Kepçeyle de bir yedi dakika kadar sütümüzü alttan havalandırıyoruz. Bu şekilde kaynatacağız. Buradaki amaç şu. Gördüğünüz gibi buhar çıkıyor. Sütün içerisinde hangi sütü alırsanız alın, sütün içerisinde e, ola ki su varsa bu buhar yöntemiyle gidecektir. Bu aşama çok önemli çünkü kalıp gibi bir yoğurt yapmak istiyorsanız e, sütün içerisinde herhangi bir su miktarı da kalmamalı. Bu şekilde havalandırıyorum bakın. Bu şekilde kısık ateşte kaynatmaya devam ediyorum. Bir yedi dakika sonra da ocağımı kapatacağım. Sütümüzü artık ılık hale gelene kadar bekleyeceğiz. Ondan sonra da mayalama işlemine geçeceğiz. Şimdi yoğurdu mayalama zamanına geldik. Buradaki önemli olan konu şu. Serçe parmağınızı sütün içerisine koyduğunuz zaman parmağınızı yakmayacak kıvamda olmalı. Eğer mutfakta dereceniz varsa en ideal mayalama ölçüsü kırk beş ile elli derecedir. Şimdi bizim sütümüz ılık hale istediğimiz kıvama geldi.
Şimdi yoğurdumuzun mayasını hazırlayacağız. Şöyle bir kasenin içerisine üç litre sütten yoğurt yaptığım için üç yemek kaşığı yoğurt koyuyorum. Daha önceden evde bulunan yoğurdunuz varsa onu da koyabilirsiniz. Öyle daha da güzel olur. Evde yapmış olduğunuz yoğurdunuzdan her zaman ayırırsanız böyle yoğurt mayalarda, mayalamalarında kullanabilirsiniz. Burada bir de püf nokta vereceğim sizlere. Tabii bu isteğe bağlıdır. Hani yoğurdunuzun daha çabuk mayalanmasını isterseniz bir çay kaşığı toz şeker de içerisine ilave edebilirsiniz. Toz şeker sadece yoğurdun daha çabuk mayalanmasını sağlayacak. Mayayı daha hızlı bir şekilde aktive edecek. Yoğurdum çok tatlı olsun derseniz de e, yarım çay kaşığı tuz da ilave edebilirsiniz. Tuz biliyorsunuz yoğurdun ekşimesini engelliyor. Tabi bizim yoğurdumuz hiçbir zaman ekşi olmadı. Bu püf noktaları da sizlerle paylaşıyorum. Kasemin içerisine de ılımış olan sütten biraz ilave edeceğim. Bunu güzelce çırpacağız. Mayayı da sütümün içerisine koyuyorum. Çırpıcı yardımıyla mayayı da tüm süte yayıyorum. İyice çırpıyorum. Şimdi kalıp gibi, taş gibi bir yoğurt yapmak istiyorsanız bundan sonraki aşamalara çok daha fazla dikkat edin. Şimdi benim böyle çömleklerim var. Genelde sütlaç yapımlarında biliyorsunuz kullanıyoruz. Bunlara sütümü paylaştırıyorum. Bir de şöyle ufak kavanozlarım var. Bunlara da sütümü dolduruyorum. Şimdi çömleklerimize ve kavanozlarımıza sütümüzü koyduk. E, toplamda bakın altı, dört, on adet, e, on, altı çömlek, dört de kavanoz yoğurdumuz olacak. Fırınımı da yüz derecede önceden ısıttım. E, şimdi fırınımı da kapatacağım. Bunları fırına koyacağım. sekiz saat boyunca ağzı açık bir şekilde mayalanmasını bekleyeceğiz. Fırınıma da koydum. beş dakika boyunca yüz derecede fırınımı ısıtmıştım. Şimdi fırınımı da kapatıyorum. Ee, yaklaşık sekiz saat boyunca böyle ağzı açık bir şekilde mayalanmasını bekleyeceğiz. Ağzı açık bir şekilde buzdolabında da sekiz saat dinlendirdik. Evet, sekiz saatte ağzı açık bir şekilde buzdolabında yoğurtlarımızı dinlendirdik ve dediğimiz gibi kalıp gibi de oldu. Bakın. Şöyle önce kavanozu gösteriyorum.
Şöyle de yapayım. Böyle kalıp gibi, tabiri caizse <laughs> taş gibi yoğurt yapmak isterseniz bu yöntem hiçbir zaman şaşmaz. Hep tam kıvamında olur. E, kimileri mesela bunu misafirlerimiz sütlaç da zannedebiliyordu. Çömlekte inanılmaz güzel bir şekilde bu yöntemle yoğurt tutuyor. Bunu da şöyle göstermek istiyorum. Bakın nefis oldu. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Sadece aşamalarıma tam olarak uyarsanız bu ölçülerde aşama aşama takip ederseniz ve videoyu atlamadan izlerseniz ve uygularsanız her zaman yoğurtlarınız bu şekilde bakın kalıp gibi olur. Tekrar çömleğimizi de gösterelim. Hem çok lezzetli hem nefis hem de e, sulanmayan bir yoğurttur. Harika olur. İki çeşit yoğurt tarifimiz var zaten kanalımızda. Sizlerden tek ricam daha çok pratik tarif için kanalımızı takip etmek tamamen ücretsiz. Takip edip videoyu beğenmeden geçmeyin ve yakınlarınızda da videomuzu paylaşın. Bu tarifi deneyen herkesten de yorumlara yazarsa sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.